Erciyes Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Basketbol Temel Eğitim ve Seçmeli Basketbol Dersi üçüncü hafta teorik notlar için tekrar birlikteyiz. Üçüncü haftaki ders konumuzda takımlar, takım oluşumu, takım kimlerden oluşur, sahaya kaç oyuncuyla çıkılır, kaç oyuncuyla müsabakaya başlanır, e, takımların giyeceği forma numaraları nelerdir, basketbolda sayı nasıl atılır, bir sayılık, iki sayılık, üç sayılık atışlar nelerdir? E, bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Bunun devamında da basketbolda oyuncunun özellikleri nelerdir, oyun kurucu kimdir, hangi özelliklere sahip olması gerekiyor, forvet kimdir, hangi özelliklere sahip olması gerekiyor, pivot dediğimiz genelde pot altında oynayan uzun oyuncuları hangi özelliklere sahip olması gerekiyor, biz bu oyuncuları nasıl belirliyoruz, bunlardan da bahsetmeye çalışacağız. Basketbolda takım, e, takımların tanımını şu şekilde yapabiliriz. E, öncelikle bunu yapmadan önce basketbol tanımını yapalım. Basketbol, beşer kişilik iki takım arasında oynanan, amacı karşı pota, takımın potasına, sepetine sayı atmak olan, yine karşı takımın kendi potamıza sayı atmasına ve topu kullanmasına engel olmak olan bir takım sporudur. E, bir takım nasıl oluşur? Bir takım üyesi yaş sınırlamaları dahil yarışmanın organizasyon kuruluşunun yönetmeklerine göre bir takım için oynama izni alan kişilerden oluşur. Bir takım üyesi oyun başlamadan önce maç kağıdında yer aldığında diskalifiye edilmediği ve beş faul almadığı sürece oynama hakkı vardır. Bir basketbol maçının başlayabilmesi için mutlaka iki takımın da sahada oynamaya hazır beş adet oyuncu bulundurması gerekiyor. Yani bir takım beş kişi, bir takım dört kişi sahaya geldi. Hiçbir zaman bir basketbol maçı başlamaz. Ee, ilerleyen haftalarda yenilgilerden bahsedeceğiz. Hükmen yenilgi ve kendiliğinden yenilgi dediğimiz durumlar olacak. Ee, herhangi bir takım sahada maçın başlama saatinden itibaren on beş dakika beklenmesine rağmen oynamaya hazır beş adet oyuncu bulunduramıyorsa o takım maçı hükmen kaybediyor. Hükmen yenilginin başka durumları da var. Bunlardan da bahsedeceğiz. Yani basketbol oyunu oynanması için mutlaka sahada oynamaya hazır A takımının ve B takımının beşer adet oyuncunun bulunması gerekiyor. Oyun süresince bir takım üyesi oyun sahasında olan ve oynama hakkı bulunan bir oyuncudur. Oyun sahasında olmayan ancak oynama hakkı bulunan, yani oyuncu değişikliğinden sonra sahaya girip oynayabilecek durumda olan bir yedektir. beş faul alan ve oynama hakkı bulunmayan bir oyun dışı oyuncudur. Yani beş faul aldıktan sonra basketbolda bir oyuncunun tekrar oyuna girme hakkı yok ya da diskalifiye edildikten sonra bu oyuncu da yine takımın bir elemanı olarak sahada e, kabul edilebiliyor. Oyun arasında oynama hakkı olan tüm oyuncular oyuncu olarak kabul edilmektedir. Burada e, bir takımın kimlerden oluşacağını bahsedecek olursak bunun kuralı şu şekilde geçiyor basketbol oyun.